Ben bunu da kaybedersem sporu bırakacağım. Biraz egolu konuşuyoruz ama. <laughs> Öyle bir tamam dedi ki <laughs> hiç tatmin olmadı süreden. Herkese selamlar dostlar. Küçük Adamlar kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrar beraberiz. Bugün Mücahit'le beraber ve bir konuğumuzla beraber challenge tarzı bir video yapacağız. Bugün güzel bir video olacağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, uzun bir ara vermiştik. Bugün tekrardan dönüş yapıyoruz. Her şey artık daha profesyonel olacak. Çünkü ekibimizi değiştirdik. Daha profesyonel bir ekiple çalışmayı düşünüyoruz. Bugün de yeni bir konuk almayı düşündük. Farklı bir içerik çıkaracağız. Antrenman videosu değil, sizleri sıkmak istemiyoruz. O yüzden bugünkü videomuz biraz daha farklı olacak. üç kişi olacağız bugün. Bir tık zorlanabiliriz ama güzel bir video çıkacağını düşünüyoruz. Bugünkü konuğumuz Deniz hocamız. Deniz hocayı ben buradaki salona yazıldıktan sonra tanıdım. Mustafa'nın zaten buradaki ekip arkadaşlarından bir tanesi. Kendisi iyi bir hocadır.
Evet arkadaşlar, şimdi Deniz hocamı davet ediyorum. Hocam buyur.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Deniz. Bugün Küçük Adamlar kanalının konuğu oldum. Bugün küçük bir challenge yapacağız. Şınav, bench press vesaire o tarz egzersizlerde kendimiz yarışacağız artık birazcık.
Evet hocam, biraz seni tanıyalım.
Evet hocam.
Sen kendinden bahseder misin?
Ben Deniz, altı yedi senedir bu sporla uğraşıyorum. Antrenörlük yapmaktayım şu anda Green Gym Spor Salonu'nda. Bu şekilde ya.
Daha önce sanırsam powerlifter'la uğraşmıştın hocam, değil mi?
Evet, geçen seneye kadar powerlifting sporu yapıyordum. Bir yarışmaya girmek gibi bir sürecimiz olacaktı. Ancak bir sakatlık yaşadım. O sakatlıkta da sonra powerlifting sporundan ayrıldım.
Ne gibi bir sakatlık yaşamıştın hocam?
Squat esnasında çökerken dizimde ufak bir yaralanma oldu. Bu beni birazcık korkuttu açıkçası. Hani değmeyeceğine düşündüm ve bıraktım. Yani çok da hevesimiz yok bu şeyin dışında.
Şimdi normal işte e, onunla beraber bir ekip arkadaşıyız. Zaten Deniz hocamla da Mücahit de buradan tanıştılar. Güzel bir üçlü olduğumuzu düşünüyorum. Bugün de güzel bir challenge yapacağız. İsterseniz yavaştan challenge'a geçebiliriz.
Mustafa hocam, bu challenge'a bence bir ufak bir ödül yakışır. Kaybedene de küçük bir ceza verelim bence.
Evet.
Ee, küçük adamlara yakışır bir challenge olsun.
Şimdi şöyle düşündük arkadaşlar. Kaybeden için bir sonraki videomuzda cheat meal yapacağız. O öğündeki bütün artık ne alacaksak muhtemelen burgerla bir öğün bozma yaparız diye düşünüyorum. O öğün bozmada da atıyorum işte yirmi tane hamburger aldık. O yirmi hamburgeri sonuncu olan arkadaşımız ödeyecek. Şimdi birinci olan arkadaşımız ise kazanan ise bir ufak bir protein tozu şey yapacak. Son iki arkadaşımız. O şekilde de bir karar aldık. Bakalım bu iddia sonucunda daha güzel bir çekişmeli bir challenge olacağını düşünüyorum açıkçası.
Yavaştan o zaman challenge'ımıza başlayalım.
Evet.
İlk hareket olarak Mustafa hocam nasıl yapalım? Hangi hareketle başlayalım?
Şöyle ilk hareket şınavla başlayabiliriz. Hem de bir biraz ısınmış oluruz.
Şınavla başlayabiliriz değil, herkes birer hareket seçsin o zaman. Sen şınav seçmiş ol.
Aynen, ben şınavdan başlayayım.
Tamam.
Ben onu daha uygun görüyorum kendime.
Ee, tamamdır. Yani yeneceğini düşünüyorsun.
Aynen, ben şınavda daha iddialı olduğumu düşünüyorum açıkçası.
O zaman e, başlayan kişiyi belirleyelim.
Tamam, ben hazırım.
Boyu en uzun olan başlasın bence.
Tamam, olur.
Tamam, sen başla.
<laughs> Tamam, şınavdan başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi size kurallardan bahsedeceğiz. Şimdi üç hareket yapacağız toplam. İlk kurban ben oldum. Beni seçtiler. Daha doğrusu ben kendim kaşındım diyebilirim. İlk şınavla başlayacağım. Şınavda da biraz çalma olmaması için her tekrarda göğsüm buraya değecek. Deniz hocam da kontrol edecek. Hem sayacak. Mücahit de aynı zamanda kronometre tutacak. Bir buçuk dakika süremiz var. Bir buçuk dakika içerisinde istediğimiz kadar durabiliriz. İstediğimiz kadar dinlenebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. En fazla yapan zaten birinci olacak. Bu üç kulvarda bakalım en fazla kim kazanacak göreceğiz. İlk olarak ben şınavla başlıyorum. Şöyle Deniz'e teslim ettim.
Başla bakalım.
Bir saniye Mustafa hocam.
Tabii ki.
Evet, hazır olduğunda söyleyebilirsin.
Ben hazırım. Başladığımda bence sen başlatabilirsin.
Tamam.
Ben tekrarları sayayım senin.
Evet arkadaş.
Kaç tekrar yaptığını ona bakalım.
Çok iyi gidiyorsun. Haydi devam. Daha otuz saniye oldu. Haydi Mustafa devam.
Evet, biraz dinlenelim. Daha bir dakikamız daha var arkadaşlar. Bayağıdır şınav çekmiyordum ama sandığımdan daha iyi geldi.
Hocam zaten kırka geldin neredeyse şimdi de.
Evet. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi benim vücut ağırlığım en fazla olan kişi benim. Yani o yüzden bence ben her zaman koşullar bakımından daha önde olduğumu düşünüyorum. Benim çekmem daha zor açıkçası.
Hocam sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
<laughs> Düm, dümenden sallıyor gene ya.
Sence yüksek kilogram Mustafa avantajlı mı dezavantajlı mı sence?
Kaslarının daha kuvvetli olduğunu düşünebiliriz ya bence.
Ama bence bir nebze ağır kalabilir. Bakacağız. Haydi Mustafa. on sekiz saniyen var.
on beş oldu.
<laughs> otuz dokuz on beş civarı.
Son on saniyen Mustafa.
on saniye. bir, iki, üç.
Bas. Bas. Haydi. beş, haydi. Devam, devam, devam. Aferin Mustafa. Bitti. Evet.
Kaç geldi Deniz Hocam?
Neler anlatmak istiyorsun?
Yorucuydu. Ama hamlamışım biraz. Bence vücut ağırlığıyla olan hareketlerde böyle sürekli çalışmak bence iyi bir şekilde geliştiriyor. Bayağıdır da antrenmanları şınav eklemeyince biraz kötü çıktı. Nefes nefese de kaldım zaten.
Çok fazla yoruldum.
Bakalım şimdi diğer rakiplerimi göreceğiz. Evet, ikinci olarak kim başlıyor?
Tekrar, tekrar.
İlk de otuz dokuz yaptı. Yani yanlış saymadıysan sonra on beş, sonra da dokuzda bitirdi değil mi? on muydu?
elli dört. Sonda kaç saydın?
Sonra da yedi tane yaptım.
on bir, hemen hemen zaten kırk, on. on beş de orada. <laughs> elli, altmış beş.
Kaç, kaç, kaç dedik?
on bir ile yirmi dokuzu toplayın, kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Biraz eksik kaldık ama altmış beş civarı bir şey yaptı sanırsam ya.
Şeyden de sayabiliriz zaten video içinden de.
Tamam, güzel, gayet iyi. Şimdi ikinci.
Bir buçuk dakikada güzel.
Bir buçuk dakika.
Evet.
Sen ben mi gireyim? <laughs> Hadi bakalım.
Boy, boy sıralaması demiştik.
Tamam.
Evet, doğru.
Hocam ben daha kısayım ama neyse.
Sıkı.
Ben, sen daha kısa.
Başlıyorum.
Başlayalım hocam, evet.
Evet.
Bir saniye.
Ben şimdi kontrol edeceğim arkadaşlar.
Bir saniye hocam. Evet, hazır mısın?
Hadi bakalım.
üç, iki, bir, başla.
Şu an gayet iyi gidiyor. İlk başta biraz rahat çıkıyor da sonra bir de pump olunca ister istemez çıkartması zor oluyor.
Mustafa Hocam sen tekrar kontrol edecektin.
Evet hocam, biraz gözden kaçtı. Nabız yüksek olunca ne yapacağımızı kaçırdık.
Umarım Deniz sayıyordur.
<laughs> İnşallah. Sayması da videodan zaten oluruz. Kaç oldu Deniz hocam?
Saymadım ki.
Tamam. <laughs> Videodan otuz altı olmuş.
Ben saymadım. otuz. otuzda bir tıkanıyoruz ya.
otuz altı olmuş.
Güzel.
Tamam.
Daha elli saniyem var.
Acele etme hocam, acele etme. Evet, çok güzel.
otuz beş saniyem var hocam. Rahat. Güzel.
Esnesin biraz ya. Gerildi. Kaç oldu?
kırk sekiz.
Evet, kırk sekizde arkadaşlar şu an.
Mustafa'ya geçmen için bir on yedi tekrar.
Kaç yaptın ya?
on yedi tekrar yirmi saniyem var. Haydi. Haydi.
üç. Bravo, göğüs değiyor. Çok güzel. Devam. Biraz hile mi yapsak arkadaşlar acaba?
Haydi on saniye. Zorla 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 zorla.
Bitti bitti arkadaşlar, pili bitti, geçmiş olsun.
Haydi altı saniyem var daha. Devam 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 devam.
Geçemez, geçemez.
Zorla zorla zorla.
Bravo.
üç saniyem var.
<laughs> Bitti.
Güzel bitti.
İyi, güzel. Arkadaşlar ikinciliği garantiledik. Tabii ikinciliği garantilemek hiç bitmiyor. Ya ben garantilediğimi düşünüyorum açıkçası.
Evet kaç tekrar oldu?
Kaç tekrar?
elli sekiz. Mustafa'nın nasıl altmış beş ya?
Vallahi iyi çıktı. İyi çıkmış benim arkadaşlar.
Gerçekten ilginç yani.
İnanıyorum şu an nabız yüksek.
otuz dokuz, on dört de demiştin. Kaç demiştin ilk? Sen saymıştın.
on dört on bir daha yaptı.
Evet, elli sekiz hocam olmuş.
Benim
Aferin aşağı.
altmış dört oluyor senin. Hayır.
benim elli sekiz, sizin altmış beş.
Ha benim mi?
altmış beş.
altmış dört altmış beş al. Bakalım şimdi Mücahit hocamı göreceğiz.
Kendime güvenip güvenmediğimi bilmiyorum. Onlara göre biraz daha hafifim. O yüzden bir nebze avantaj olarak görüyorum. Bakacağız. Bayağıdır şınav çekmiyorum maksimum. Bir buçuk dakikadaki performansımı ben de merak ediyorum.
Bence arkadaşlar kendine güvenmediği için baştan kaybetti. Bakalım göreceğiz.
Hocam sen üç iki bir hazır yap.
Senin nabzın daha düşük bence, sen say.
Ben ben sayarım. Bir kontrol edeyim bakalım.
Şu an kaçıracağım bence.
Ha saymayı evet.
O saysın bence.
Evet.
Arkadan da sayan var ya.
<laughs> Evet.
Başlatıyorum. bir, iki, üç.
Dört, beş. Çok iyi gidiyor şu an. on beş oldu. on altı, on yedi, yirmi,
otuz oldu arkadaşlar. Gayet iyi gidiyor şu an. otuz iki, otuz dokuz, kırk. Bravo. Deniz hocam kaç saniyesi kaldı?
elli.
Arkadaşlar bence bu iş burada bitti. Bir on tane daha yaptıktan sonra çıkartamaz.
Yapar ya.
Gelmez gelmez. Arkadaşlar bir, birinci olmak için her şeyi yaparım.
kırk saniyem var.
yedi, bravo, sekiz, on bir, on iki.
on üç. Kaç saniyesi kaldı?
yirmi üç dinlensin.
Bitti bitti.
Kaç saniye?
yirmi, on dokuz.
Bitti bitti arkadaşlar, kazandık bunu. Haydi bravo.
Kaç saniye?
sekiz, yedi.
Evet arkadaşlar, kazandık. Vücut ağırlığıyla en fazla olmama rağmen kazandık. Güzel bir şey oldu. Şimdi bakalım diğer hareketlerde göreceğiz. Tabii yorulduk. Üçümüz de fazlasıyla yorulduk. Evet, Mücahit neler hissediyorsun?
Kaç tekrar yaptınız?
Tekrarım altmışta kalmışım.
Tekrar kaldı.
Üzüldüm. Ama gerçekten ilk kez şınavda itemediğimi anladım. Çünkü maksimuma gittik. Mustafa'yı tebrik ediyorum. altmış beş gayet güzel bir tekrarmış. İlk başta hızlı başladım ama nefesim kesildi. Biraz da gücüm bitti. Diğer turlarda alabileceğimi düşünüyorum.
Evet, şimdi ise barbell. Şimdi zaten itiş yaptık. O yüzden biraz itiş kas gruplarımız dinlensin.
Hocam ben burada kaybeden oldum galiba değil mi?
Evet, orada kaybeden olduk. Zaten ikinci ile üçüncüyü saymıyoruz.
Üzdü biraz.
Direkt birinci olan turun kazananı oluyor. Şimdi biraz arka kolumuz, göğsümüz dinlensin.
Bence ikili avaraj da etkilesin. <laughs> çünkü, çünkü sonuncu olana ceza verecektik.
<laughs>
Biliyorsun yemek challenge'ında her şey ödenecekti.
Evet. Evet.
Yani herkesin kaçıncı olduğunun durumuna göre en son üçe böleriz.
Evet, turda eşit olmazsa eğer dediği gibi hani bu şekilde sayı üzerinden ilerleyebiliriz.
En yüksek ortalamaya sahip olan kaybediyor.
Tamam.
Çünkü sen üç puandasın şu anda.
Evet.
Ben iki puandayım. Sen bir puandasın. En az puanı olan genel üç turluk challenge'ımızı kazanacak. Bir sonrakine geçelim.
Aynen öyle. Şimdi barbell biceps'ten devam edeceğiz arkadaşlar.
Şimdi ikinci etaptayız. Mustafa yine ilk başlıyor. İlk başlamak aslında dezavantaj. Ama bu adam için dezavantaj yok.
Evet.
Her türlü ilk başta o başlayacak. Biz de onu geçmeye çalışacağız. Başka çaremiz yok şu anda.
Evet, şimdi bakalım barbell biceps'te. Ben şöyle olabildiğince ilk başta yapabildiğim kadar yapacağım. Öyle bir taktik uygulayacağım. Bakalım taktiğimiz işe yarayacak mı? Yavaştan isterseniz başlayalım. Ben başladığımda Deniz sen süreye başlatabilirsin. Tabii olabildiğince, tabii aynen.
Hayır, üç iki bir şeklinde de yapabiliriz.
Olabildiğince de hareket formunu bozmadan. Hareket formu bozulduğunda tekrar saymayacağız. O şekilde. Başlıyorum.
Çok basit arkadaşlar.
Ben bunu da kaybedersem sporu bırakacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biraz egolu konuşuyoruz ama
Kaç oldu?
<laughs> gayet iyi gidiyoruz. Daha rahat bir otuz tane daha gelir. Süremiz kaç?
elli bir.
altmış gelir arkadaşlar. Her zaman alt vücuduma da değiyor bu arada. Arkadaşlar kollarım yandı. Pes etmek yok, devam. Bugünün kazananı olmamız lazım. Kaç saniyem kaldı?
yirmi.
yirmi saniyede durmayacağım.
Haydi bir tane daha.
Kaç?
altmış iki geldi. Arkadaşlar demiştim zaten.
Arada bir yerde ufak bir kaçırdım, daha fazla da olabilir.
Hiç sıkıntı yok. Zaten başında demiştim muhtemelen altmış tekrar yaparım diye. Hiç de durmadan devam ettim. Bence güzel bir tekrar olduğunu düşünüyorum.
Mustafa'nın galiba sınırı altmış. altmış baremin üstüne atıyor rahat.
O bantlar kalıyor, evet. <laughs>
<laughs> O bant.
Yani bizim hedefimiz de altmışın üzerine çıkmak.
Ben...
Mustafa'yı geçmek yani.
Hocam.
Evet, şimdi bu arada çok iyi pump oldum arkadaşlar.
Başlıyor mu o zaman?
Evet.
Güvenmek zorunda.
Hazır mısınız hocam? Başlatacağım. üç, iki, bir, başla.
Hazır.
Bakalım.
İkinci, ikinci ve üçüncü kim olacak?
Mustafa hocam.
Ben kendimi birinci olarak direkt kabul ettim arkadaşlar.
Ben de tam geçebileceğini düşünüyor musun acaba diyecektim.
<laughs> Yok hayır. Geçebileceğini düşünmüyorum. Ama tabii belli olmaz. Bakalım göreceğiz. Gayet de iyi gidiyor şu an.
Tekrar saydın mı? Güzel, gayet iyi.
Arkadaşlar kollarım pump olduğu için, aynı zamanda da pump olduğu için mikrofon tutmakta zorluk çekiyorum.
Bravo, gayet iyi gidiyor. Haydi kırk beş saniye var daha.
Yere koyabilirsin.
Kaç oldu?
İstediğin gibi rahatla. kırk saniye var hala.
Ah,
Kaçtayız
Videonun içinde.
kırk beşte bıraktım yanlış hatırlamıyorsam.
şu an? kırk beşte.
Evet, çok güzel.
Oo.
otuz üç saniyen var daha.
Bu arada tehlikedeyiz arkadaşlar. kırk beş yapmış.
yirmi tekrar temizinden gelmesi lazım. Haydi.
Evet bravo. üç.
Çok güzel. yirmi üç saniyen var hala.
Biraz daha yukarı çıkaralım hocam. Çalmayalım.
Göğüs hizasını görsün bence de.
Evet evet. Güzel.
on üç saniyen var. Haydi.
Bence pes etmelisin. Uğraşma uğraşma. Bırak. Kaç saniye kaldı?
beş saniyesi var şu anda.
dört, üç, iki, bir.
Bitti.
Bitti. Kaç oldu?
Ben yirmiden sonra saymadım ama bilmiyorum.
Geçtik say sayın.
kırk beş, yirmi, altmış beş geçti benim bayağı.
Arkadaşlar.
Bunu
Oo, arkadaşlar muhtemelen geçti diye düşünüyoruz.
geçti değil mi senin?
Muhtemelen
Ben yirmiden sonra saymadım çünkü daha gitti bayağı. Siz saydınız mı?
bu, bu iyi olmadı. Bu iyi olmadı. Nasıl, kollar pump oldu mu?
Hocam acıyor şu an.
Hayır.
<laughs> Kapatamayacağım birazdan.
Hocam bunda peki şınav kadar yoruldun mu? Daha ben de gireceğim, ben bilmiyorum.
Ya şınav daha yorucuydu. Çünkü çok daha büyük kas grupları çalıştığı için.
Evet. Ben de katılıyorum buna.
Daha yorucu.
Bunda çok tükenebileceğimizi düşünmüyorum ama hızlı olan bence kazanacak.
Ama kolların eminim çok fena yanacak. <laughs> Ben onu alayım.
Ben açıkçası altmış tek altmışa geçebileceğini düşünmüyordum ama gayet iyi yaptı Deniz.
Sana kolay gelsin.
Hocam rica ediyorum.
Vallahi tebrik ederim.
Süreyi sen tutarken sen bir say.
Tamam hocam, ben sayacağım.
Evet sen say hocam, ben sayamıyorum çünkü.
Bu arada e, kaç tekrar yapmayı hedefliyorsun? Kaç tekrar yapabileceğini?
altmışı geçeceğimi düşünüyorum.
altmışı geçeceğini düşünüyor. Bakalım. Bense elli beşte tıkanacağını düşünüyorum.
Haydi hocam.
Hazır mısın?
Hazırım.
bir, iki, üç.
Başladık. Gayet güzel. on oldu şu an. Tempoyu arttır hocam hadi. yirmi oldu arkadaşlar. altmış saniye var. Her saniye bir tekrar.
otuz oldu. Nasıl gidiyor?
Dinlenebilirsin. elli saniyem var hala.
Şu an gayet güzel.
Evet.
Ufak bir dinlenme yapacağım.
Arkadaşlar bu arada belli bir süre sonra ağırlık, hani ağır gelmekten ziyade kollar pump olduğu için artık hani kolunuzu kıvıramıyorsunuz.
Son otuz saniye. kırk oldu. kırk üç. Yanlış saydık. dört, beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki.
Haydi.
altmış, altmış bir, altmış iki bitti.
Ben altmış saydım. Senin geçtiğini düşünüyorum.
altmış üç oldu. Arkadaşlar sonuncu mu olduk ya? Vallahi videonun şeysinde de harekete başlamadan önce de bayağı iddialı konuştuk ama sanırsam bunda da biz yenildiğimizi düşünüyorum.
Duygularını paylaşacağım bizimle.
Ben ilk başlamanın dezavantajlı olduğunu söylemiştim. Ben altmış ikiyi geçtiğimi düşünüyorum bir ya da iki tekrarla. Mustafa tam altmış iki saymış. İkinci ve üçüncü videoda belli olacak. Ya da birazdan sayacağız, öyle söyleyeyim. Deniz Hocam buradan birinci oldu. Güzel de bir birincilikti.
Kaç saydım bilmiyorum ama altmış beş saydım. Ondan sonrasını bilmiyorum.
Aslında bu challenge tam birbirimize yakınmış, güzelmiş. Düşük ağırlıklarlaydı çünkü.
Yani.
Biraz daha kondisyon istiyordu. O yüzden güzeldi. Birazdan birinci, ikinci ve üçüncüyü belirleyip bakacağız.
Dış sesimizden aldığımız son bilgiye göre birinci ben oluyorum bu egzersizde.
Şansı.
İkinci Mücahit arkadaşımız, üçüncü ise Minik Bey. <laughs>
Arkadaşlar yenildik ya. Bu hiç iyi olmadı. Modum düştü benim. Ama son hareket çok önemli. Vallahi yani son harekette her şey çok daha çekişmeli olacağını düşünüyorum.
Artık bana bir şampiyonluğun, yani birinciliğin yakışacağını düşünüyorum. İki harekettir. İkinci oluyorum. Yukarıyı zorluyorum ama boyum kısa kalıyor. <laughs> Tabiri caizse.
Gelecek, halledeceğiz.
Evet, şimdi sıradaki hareketimizde birinci olacağımı düşünüyorum.
Arkadaşlar şimdi son hareketimiz olarak da front raise yapacağız ama tabii ki bunu beklemeli şekilde yapacağız. En fazla kim durabilecek şeklinde bir challenge yapacağız bunda. Artık bunda birinci olmam lazım yoksa arkadaşlar iddiayı kaybedeceğim. Elden gidiyor hesabı. O yüzden bunu olabildiğince uzun tutacağımı düşünüyorum. Ama tabii kollar da yoruldu. Herkesin yoruldu. Yani bu bir bahane değil. Bakalım kaç dakika tutabileceğiz. Göreceğiz. Yine dediğim gibi ilk ben başlayacağım. Çünkü en fazla dinlenen ben oldum. Bakalım göreceğiz.
Evet Mustafa Hocam, tahminin var mı?
Yok. Az önce tahmin söyledim. O da tutmadı. Birinci olacağımı düşünüyordum.
Evet.
<laughs> Onu da şey yaptık. Şu an tahminimi koymuyorum.
Bir dakikayı geçer ya rahat.
Bakalım inşallah.
Hadi bakalım.
Göğüs hizasının altına inmek yok.
Tamam.
İndiği anda elenirsin, bilgin olsun.
Finish mi?
Okey.
Deniz zaten kenardan kontrol edecek. İstediğin zaman hazır olduğunda başlayabilirsin. Dış sesimiz süreyi tutacak zaten.
Arkadaşlar hazır olduğumu soruyorum. Böyle giderse ben hiç hazır olmam. En iyisi hemen başlayayım. Şöyle başladım. Başladım.
Evet. Mustafa, araba kullanıyor musun?
Yok, araba kullanmam.
Peki böyle ne kadar tutabileceğini düşünüyorsun?
Muhtemelen bir dakika tutarım diye düşünüyorum.
Hocam arkaya eğilmesem mi acaba ya?
E eğilmiyoruz oğlum. İstediğim kadar eğilebilirim bence. <laughs> Önemli olan aşağı hizayı geçmemesi.
Tamam.
Hareket için her şeyi çalabilirim diyor.
Evet. Arada böyle tek ayak falan da durabilir. <laughs>
Bunlar tamamen işin fantastik kısımları. Bunlara gerek yok. Şova döküyor. Arkadaş ee, hareketten çok şova odaklı çalışıyor.
Arkadaşlar acı hissetmiyorum şu an. Şu an mentaliteyi iyi tutuyoruz. Mamba mentality. Mentalite sağlam.
Şu an nasıl gidiyor?
Şu an titriyorum. Beklediğimden zor, daha zor gidiyor ama tabii bu pes edeceğim anlamına da gelmiyor.
Daha önce hiçbir antrenmanda böyle bir şey yapmamışsındır herhalde.
Yok, hayır yapmadım. O bayağı zorlamaya başladı, titremeye de başladık.
Evet Mustafa, o zaman sen yavaştan odaklan.
Kaç saniye oldu?
Oo.
Bir dakika rahat geldi zaten.
Gayet güzel bence. Bence gayet güzel.
Biz kaç yaparız hocam? Var mı tahmin?
Yani bir dakika ile bir buçuk dakika arasında bir şey çıkacağını düşünüyordum ben. Ama Mustafa gayet güzel gidiyor şu anda. İlginç bir şekilde.
İkiyi zorlayacak gibi geldi bana.
Evet, muhtemelen.
Benim kollarım hala titriyor bu arada.
Soğukkanlı olacak.
Bende de var hafiften.
Böyle sekiyor gibi oluyor. <laughs>
Evet, şu an bende de var o sekmeler.
Evet Mustafa, şu an göğüs hizasının bir tık üstündesin. Güzel gidiyorsun ama e, seviyene dikkat et bence. Biraz daha aşağı düşerse.
Hocam fokus.
Zirvede bırak hocam. Sen iki dakika, ikinci dakikada bırak.
Evet, göğüs hizasında şu anda hemen hemen. Gayet güzel gidiyor. Haydi Mustafa. Yapabilirsin diyor. Deniz, sen de bir şeyler söyle bence. Ne düşünüyorsun? Şu kütleye göre gayet güzel.
Ben ben izleyerek kaldım ya.
Arkadaşlar ağırlık önemli değil. beş kilo bile bu adamı böyle titretiyorsa ağırlık önemli değil. Tabi bazı hareketlerde yanlış anlaşılmasın. Bu tarz dayanıklılık hareketlerinde e, süre odaklı çalıştığımız için ağırlığın pek bir önemi yok. Bravo Mustafa. Evet, çok güzel.
Şu, tam diyecektim.
Gayet güzel bir süreydi bence.
Oh.
iki otuz yedi muazzam
Arkadaşlar
Gayet güzel ama
bir süre.
beynime kan gitti.
hocam biz nasıl geçeceğiz bunu ya?
Ee, çok zor ama bırakmak yok tabii ki. Mustafa, söylemek istediğim şey var mı?
Arkadaşlar beynime kan gitti. Şu an oh başım da döndü biraz açıkçası. Fazla titrediğimi düşünüyorum ama güzel bir süre olduğunu düşünüyorum. Bakalım şimdi rakiplerimizi göreceğiz. Evet, şimdi sırada şimdi sırada Deniz var.
Hadi bakalım.
Deniz, iki otuz yedinin üstünde neler yapabileceğini düşünüyorsun?
Hocam ben çıkacağını zannetmiyorum. <laughs> Bakacağız.
Güzel. Rakibim, bir rakibim şimdiden pes etti gibi.
Denemekten vazgeçmiyorum abi.
Bakalım. Arkadaşlar terletti bu bizi.
bir, iki, üç.
Evet hocam, mentalite burada çok önemli.
Keyifli durmuyor ya.
Evet.
Ee, fokuslanmak, disiplin burada çok önemli.
Bence de. Yani ben açıkçası bir buçuk dakikada falan bırakırım diye düşünmüştüm. Ama iyi fokus, fokuslandım.
Sıkıcı biraz.
Evet, sıkıcı.
Keyif vermediği için bırakasım geliyor açıkçası.
Evet.
Ama yarışma olduğu için.
Arkadaşlar bahane arıyor şu an. Bunların hepsi bahane. Çok sıkıcı geliyor falan.
Yarışma olduğu için de tutacağız artık, yapacak bir şey yok.
Bakalım inşallah.
Galiba burada rakibimiz elendi. Ee, sen neler diyorsun Mustafa bu konu hakkında?
Ya ben iyi durduğumu düşünüyorum ama tabii bu kendime göre iyi. Şimdi rakiplerimi de göreceğim açıkçası. Mücahit ve Deniz.
Bana titreme geldi şimdi ya.
Titreme hızlı geliyor.
Ufak ufak bir titriyor evet.
Evet. Biraz daha kaldırabilir miyiz Deniz Bey? Evet, bravo.
Omuzları çok aktif ediyor bence.
Evet.
Dirsekleri kırdığımız noktada bir problem var mı?
Yok, çok aşırı bükmediğimiz sürece sıkıntı yok.
Tamam. Kaç dakika oldu acaba?
<laughs> Öyle bir tamam dedi ki <laughs> hiç tatmin olmadı süreden.
Tamam. Yani,
Çoğu bitti, azı kaldı.
<laughs> Bence bir iki dakika falan bekliyordu Deniz.
Deniz, üzülme, azı gitti çoğu kaldı.
Evet.
Haydi.
yani hoş değil ya.
Evet, şu an göğüs hizasındasın.
Evet.
Bence riske atma, evet. Şu an daha iyisin.
Bence burada bıraksa daha iyi olur.
Fena bir yakma hissi var şu anda.
Evet ama e, tamamen beyinde bitiyor. Tamamen gücün bu değil. Odaklan.
Ben daha aksine arkadaşlar e, rakibimi gaza getirmek yerine böyle elemeye çalışmaya yönelik şey yapıyorum. Biraz burada ters düştü.
Kaçıncı dakikadayız?
Dış sesten bir süre alabiliriz. bir kırk yedide gayet güzel gidiyorsun şu an.
bir kırk yedi. Arkadaşlar daha bir dakikası var. Bir dakika daha durabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Bence artık bırak. Daha indir indir ya bence. Biraz daha indir aşağıya. İndir ve bitsin bu işkence.
Dayan, dayan, dayan.
Bitsin bitsin, bırak bırak. Kaç oldu? Yedi mi?
Ha iki.
Bir tık daha havaya. Haydi. Güzel.
Bitti bitti bırak.
Tam hizadasın. Evet, daha iyi şimdi. Haydi. Zorla. Zorla, zorla, zorla.
Bırak artık bırak.
Geçeceğim lan.
Bırak bırak.
Hayır, hayır. Haydi. Zorla, zorla, zorla.
Arkadaşlar yine mi yenileceğiz ya?
Yapabilirsin. Çok iyi geldin şu ana kadar.
Bırakalım bırakalım.
Kaç? İki otuz, dayan dayan.
Evet, Mustafa'ya geçtiği anda teyit alabiliriz.
Arkadaşlar manipüle olduk yine.
iki otuz yediyi geçti mi? Evet, Deniz birincisi şu anda.
Geçti.
Süper. Kaç?
Bravo. Tebrik ederim.
iki kırk üç gayet güzeldi.
Tamam eyvallah. <laughs> Abi bir şey diyeyim mi?
Evet.
Skapulam bile ağrıdı. <laughs> O kadar.
Geriye yatmaktan böyle durmaktan artık şey oluyor.
Tutmaya onu da sıkıştırdım bir süre sonra artık yani tutamıyordum çünkü. Ya başarılıydı bence.
Mustafa, birinciliğin şu an tamamen gitti. Ne söylemek istersin? Kendini bugün çok ön planda tuttun. Birinci başladın her zaman. Daha ben varım önünde. Buradan üçüncülük bile gelebilir. Neler düşünüyorsun?
Arkadaşlar hiç tahmin ettiğim gibi gitmiyor ya. Yani ben bundan birini çıkarım diye düşünmüştüm ama tuttuğum sürede gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Ama Deniz beni geçti yani vallahi tebrik ederim.
Bakalım Mücahit nasıl bir skorla gelecek.
Ben iki buçuk dakikayı şu an gözümde çok büyütüyorum.
Evet.
Neler olacağını hiç bilmiyorum. Yani çok titrediler.
Çok acıyor. Bak ikinci dakikadan sonra artık eziyete dönüşüyor biraz.
Mikrofonu uzatsana Mustafa. Evet, zorlanacağız ama deneyeceğiz.
Mücahit'ten de bir iki çıksa yeter.
Yaparsın bence.
Hayır yeter derken arkadaşlar yenilmesini istiyorum o anlamda ya.
üç, iki, bir.
Deniz kışkırtma yapalım mı, ne diyorsun?
Bence adil olsun. Bırakalım.
Evet bence de adil olsun.
Ben şu an yoruldum yalnız.
<laughs>
Sıkıcı geldiği için öyle oluyor. Öyle bir problem var.
Yorulduğunu söylüyor daha ilk ilk saniyelerden.
Sıktığından kaynaklı.
Bilmiyorum, bakalım göreceğiz artık kaç saniye durabilecek, kaç dakika durabilecek daha doğrusu. Göreceğiz.
Aa, on saniye falan oldu ama ben yoruldum yani.
Mustafa psikolojik savaş yapıyor şu anda.
Evet.
Kendimi bir dakikalık uykuya alacağım şimdi.
Bir dakikayı geçerse Guinness Rekorlar kitabına girecek. Bakalım göreceğiz.
Bir dakika geriden say. <laughs> Bir dakikada önden ye say.
Evet.
İkiye bulursun ya.
İlk spora başladığımda öyle bir şey replik vardı. Geriden sayınca daha şey yapıyorum. Yorulmadığımı söylüyorum falan diye.
Ben ara ara süre alabilir miyim?
elli saniye olmuş arkadaşlar.
Nasıl elli ya falan. <laughs>
bir elli falan olmasın o?
Evet.
Başım dönüyor be. Niye böyle bir şey var yani, ben anlayamadım.
Evet vallahi bile benim de öyle. Evet, gayet iyi gidiyorsun.
Neyse ben ikinciyi garantiledim en azından.
Daha yüzde ellisine bile gelmedik. Ne düşünüyorsun?
Çok zor.
Çok mu zor?
Evet, konuşturma beni.
Bilerek konuşturmaya <laughs> çalışıyorum arkadaşlar bu arada. <laughs> Ama farkına vardı, bu iyi olmadı.
Beni çok zorluyor.
Bırak bırak, bence bırak.
Kaç?
iki yirmi. Ha ha. Bence de bırak yani.
bir yirmi.
Evet, bravo, güzel. Neyse, burada sevinecek bir şey yok. Birinci olamadım gerçi de.
Psikolojik olarak bence direnç uyguladı arkadaşımıza.
Evet.
Yapabileceğini düşünüyordum ben.
Beklediğimden çok kötü geldi. Bir buçuk dakikayı anca gördüm.
iki yirmi dediğinde bir mutluluk geldi ama.
iki yirminin sonradan bir yirmiye gelmesi gerçekten psikolojik olarak beni çökecek.
<laughs> Evet, psikolojik olarak çok yıprattı.
Ben orada iki yirmi anladım bir an için. Şoka uğradım zaten, nasıl o iki oldu.
Ama beklediğimden çok daha çabuk kollarım titremeye başladı. Ben de anlamadım.
Evet.
Yani demek ki...
Ben ilk tuttuğumda titriyordu zaten. Sonra acımaya başladı hatta.
Evet.
Zaten arkadaşlar kollar da yorgun olduğu için ister istemez çok zorlandık. İlk saniyelerden itibaren de titremeye başladık. Ama gayet güzeldi. Ee, böylelikle şimdi birinci,
Ee, iki iki üçüm var benim.
benim e, üç, iki, birim.
Three hours later.
Evet arkadaşlar, challenge'ımızın sonuna geldik. Yorucu bir challenge oldu ama aynı zamanda zevkli oldu. Ben açıkçası başlarken birinci olacağımı düşünüyordum ama tahmin ettiğim gibi olmadı. Şınavda iyi çıkardım ama sonra ikinci harekette biraz patladım. Bence tabii ilk başlamanın, Mücahit de demişti zaten, ilk harekette başlamanın, yani ilk olarak başlamanın dezavantajı var ama tabii bu bahane değil. Yine iyi bir skor çıkardığımı düşünüyorum. Bir birincilik, bir ikincilik, bir de üçüncülük var. Ama burada da zaten birinci olan arkadaşımız Deniz oldu. Onu da tebrik ediyoruz. Ben de ikinci oluyorum.
Sen ikinci oldun.
Aynen. Mücahit üçüncü oluyor.
Evet, ben iki tur ikinci oldum. Yani ortalarda gidiyordum. Son turda da bir ikinciliği alıp en kötü ortaya girerim diye düşünüyordum. Ama istediğim gibi olmadı. E, son turda üçüncü olmam beni sonunculuğa attı. Yani son turda ufak bir hesap hatası oldu. Burada Deniz e, güzel gitti bence. İlk turda üçüncü olmasına rağmen sonraki turlarda birinciliği almayı güzel başardı yani. Tebrik ediyorum kendisini.
Teşekkür ederim.
Mustafa fazla egosuna yenik düştü bence bugün.
Evet, bugün
Birinci, ikinci ve üçüncülüğü tattı. Ama güzel oldu bence.
bugün patladık arkadaşlar. Bu arada da Mücahit'ten de yemeklerimiz gelecek. Ona da şimdiden teşekkür ediyorum ben.
Evet.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Hazır bir bedavaya öğün getirdik arkadaşlar.
<laughs> Antrenman sonrası öğünler, evet.
Evet, antrenman sonrası öğün. Bir cheat'te bakalım, e, burger şey yapmayı düşünüyoruz. Bakalım onda belli olacak. Deniz hocam, sen neler düşünüyorsun?
Vallahi ilk şınavda altmış kaç tekrar yaptım.
altmış beş civarı, altmış beşi geçtik hatta.
O civarı yaptığımda şey oldum hani, dedim direkt olarak kaybedeceğim herhalde bütün maçı.
Daha doğru, daha düşük oldu pardon.
Hesapta girecek diye bir Korkmadın değil.
Şey oldu. <laughs>
Yüksek ihtimalle o hesap girecek korkusunun şeyiyle <laughs> birinci oldum ben.
Gazıyla sonradan arkadaşlar şey dizel motor gibi sonradan açıldı biraz Deniz.
<laughs>
Sonradan motive oldu muhtemelen. Aa, ne oluyor bana gibisinden. Ama sonradan iyi toparladı. Ben açılışı iyi yaptım.
Yani.
Ben sonradan düştüm arkadaşlar. Biraz yorgun düştük. Güzel bir challenge olduğunu düşünüyorum. Kazanan dediğimiz gibi Deniz birinci, ben ikinci.
Deniz'in ayrıca ödül, ödülünü de unutmayalım Mustafa.
Tabii aynen aynen onun zamanda protein tozu bizden şey yaptı.
Aa, saplama.
Onu da hediye edeceğiz Deniz hocama. Bu şekilde arkadaşlar.
Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Farklı bir içerik oldu, güzel oldu. Sizi bayağıdır bekletmemizin sebebi dediğimiz gibi ekip değişikliğine gittik. Daha profesyonel, daha güzel videolar çıkartmaya çalışacağız. Bugün küçük bir alanda çalıştık. İleriki videolarda daha büyük alanlarda ve daha kapsamlı, geniş videolar çekeceğiz. Bugün küçük bir alana sığdırmak istedik. Çünkü challenge olduğu için sabit bir alanda olmamız daha iyi oldu. Bundan sonraki videolarımızda daha güzel içerikler çekeceğiz. Biraz daha videoları hızlandırmayı düşünüyoruz. Takipte kalın.
Tamam.
Deniz'i ara ara videolarımıza dahil edebiliriz ama bunun dışında farklı konuklar da almayı düşünüyoruz. Bir ya da iki kişi. Gene challenge'lar olabilir, sohbetler olabilir. Ama biz gene Mustafa ile antrenmanlarımızı devam edeceğiz. Farklı içerikler oluşturmayı düşünüyoruz ve bunları seriler halinde sırayla size sunmaya çalışacağız. Birinci, ikinci, üçüncü part şeklinde farklı içerikleri hazırlayıp bunları oynatma listesi olarak hazırlamayı düşünüyoruz. Aklımızda çok şey var şu anda ama yavaş yavaş olacak bunları. Lütfen bizi takipte kalmaya devam edin.
Ayrıca Deniz'e de videoya konuk olduğu için teşekkür ediyoruz buradan. Başka videolarda da zaman zaman beraber üçlü olarak veya dörtlü olarak yer alacağımızı söyleyebilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarda eleştirebilirsiniz arkadaşlar bizi. Onları dikkate alacağız veya herhangi bir video ne olmasını istiyorsanız onları da söyleyebilirsiniz. Eğer biz de uygun görürsek o videoları da size aktarmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.